İğneciler sınıfı. Türkiye'nin en önemli liselerinden olan İstanbul Erkek Lisesi, bin dokuz yüz yirmi beş yılında enteresan bir olaya sahne oldu. Öğretmene şaka yapmak isteyen bir öğrenci tüm sınıfın kaderini değiştirdi. İstanbul Lisesi'nin onuncu sınıf öğretmeni Salih Hoca ile öğrenciler arasında garip bir olay gerçekleşir. İstanbul Lisesi'nin onuncu sınıfı öğretmen sandalyesine bir iğne yerleştiren öğrenciler pusuya yatıp Salih Hoca'nın iğnenin üstüne oturmasını izleyeceklerini düşünürler. Öğretmen zili çalınca o sınıfta dersi bulunan Arapça öğretmeni Salih Hoca sınıfa giriyor. Sandalyeye oturacağı zaman cübbesini iki eliyle düzeltirken eli bir iğneye değen Salih Hoca ise oturduğu yere bir iğnenin yerleştiğini hissediyor, sandalyeye oturmuyor. Deftere imzasını attıktan sonra ben bu muameleye layık değildim, sizlere çok teessüf ederim diyerek dershaneyi terk eder. Meseleyi müdür Besim Bey'e bildiriyor ve istifasını veriyor. Ondan sonra hızlıca araştırmaya geçen disiplin kurulu işin failini bir türlü bulamıyor. O sınıfın dersleri durduruluyor ve araştırmalar devam ediyor. Fakat hiçbir öğrenci itirafta bulunmuyor. Sonrasında bin dokuz yüz yirmi beş yılının öğretmenler toplantısı düzenlediği gün öğretmenler odasında çaylar içilirken odaya birden müdür ile lisenin güvenliği içeri giriyor ve müjde veriyor. Muhterem hocamız Salih Efendi'nin sandalyesine iğneyi koyan iğneci sınıfının tamamen ihracına karar verdik. Çünkü failini ele vermiyorlar diyor. Sonrasında ise sınıftaki kırk bir öğrenci İstanbul Erkek Lisesi'nden Bursa Lisesi'ne sürgüne gönderiliyor. Olaydan seneler sonra ise Salih Hoca'nın sandalyesine iğneyi koyan kişinin başka bir sınıftan olduğu anlaşılıyor. Ama iğneciler olarak adlandırılan ve Bursa'ya sürgüne gönderilen sınıf ise çoktan mezun oluyor. bin dokuz yüz yirmi beş yılının onuncu sınıfı yani iğneciler arasından kimler çıktı? iki yüz yirmi sekiz Sait Efendi. Arkadaşları arasındaki lakabı H iki O yani Sulu Sait. Ünlü hikayeci Sait Faik Abasıyanık. altı yüz doksan yedi Rahmi Efendi. Ünlü hekim, politikacı, şair ve akıl hastalıkları uzmanı Doktor Rahmi Duman. yedi yüz kırk sekiz Saffet Efendi. Ünlü hukukçu Saffet Nezihi Bölükbaşı. yedi yüz yirmi beş Feridun Efendi. Ünlü gazeteci ve yazar Hikmet Feridun Es. Sabri Efendi, Türk politika ve diplomasi hayatının unutulmaz isimlerinden. Eski Dışişleri Bakanı İhsan Sabri Çağlayangil. Sıtkı Efendi, Demokrat Parti döneminin ünlü bakanlarından Sıtkı Yırcalı. Hikmet Feridun Es'in şu sözü çok meşhurdur. Biz kırk üç iğneciydik fakat sonradan o kadar çok kişi iğneci sınıfından olduğunu iftiharla iddia etti ki hayret etmemek mümkün değil. Koca sınıf Bursa'ya sürülüyor. Veliler müdürün odasını basıp tehdit etmiyor. Disiplin kurulundaki hocalar tehdit edilmiyor. Kalitenin tesadüf olmadığı, ahlaklı olmanın kişiyi ve topluma ne kadar büyük bir etkisi olduğunu tekrardan anlamış oluyoruz.